Merhaba, ben Resital Türkiye İnci Gayrimenkul'den Anna Ayla. Size bizim Mudanya'da olan bir portföyümüzü sunmak istiyorum. Çok güzel deniz manzaralı, ana yolu yakın yedi artı bir bir dubleks dairemiz var. Buyurun sizinle birlikte içerisine gezelim. Geniş salonumuz var. Alt katta üç tane oda ve banyo ve mutfağımız bulunmaktadır. Dairemiz yerden ısıtmalı. Siz de deniz manzaralı bir evde yaşamak istiyorsanız beni arayın.